Yıl bin dokuz yüz on üç. Arakan Müslümanlarından payitahta uzanan kardeşlik eli. Myanmar'ın en büyük şehri olan Rangoon'daki yardım fonu reisi Ahmet Molla Davud Efendi, yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz on üç tarihinde Balkan Harbi münasebetiyle payitahta gönderdiği bir mektubunda şu hususları dile getirmektedir. Harbin yeni safhasındaki şehit askerlerin yetim ve dulları için bugün bin üç yüz doksan bir İngiliz lirası gönderdim. Her gün mescitlerde yeni zaferler kazanmanız için dua ediyoruz. Rohingya Müslümanları olarak son muvaffakiyete duyduğumuz memnuniyeti göstermek için bu ayın yirmi birinde umumi bir nümayiş tertip edeceğiz. Cenab-ı Hak'tan Osmanlı askerlerimizin muzafferiyetiyle İslam'ın şan ve şerefini arttırmasını niyaz ederek sözlerimize son veriyoruz. Tarihte Müslüman Arakanlıların dedelerinin bizlere uzattığı bu kardeşlik eline, şimdi Osmanlı torunları olarak bir vefa gösterme zamanı. Gelin kardeşliği ifa edelim. İfa Derneği.